Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi burada kocaman böyle dev gibi sürpriz oyuncak kutumuz var. İçinde çeşit çeşit renkli oyuncaklarımız var ve Alya ile Eslem'e şimdi sürpriz yapacağız. Alya, Eslem gelin bakalım kızlar.
Yeter oyuncak.
<laughs> Aferin. Şimdi bakın size böyle sürpriz oyuncakların olduğu böyle bir kutu getirdim. Şimdi oyuncaklarımıza bakalım mı?
Bakın.
Aa, çok güzel. Eslem baksana.
Ben
Sen de oyna gel bak. Aa, burada ne var? Su tabancamız var. Ama dizelim bak, böyle yapalım. Oyuncaklarımız ne çıktıysa dizelim bak bakalım. Burada tabancamız var. Aa, topumuz var.
Bakın ne yapıyorum. Bak, bak ne yapıyorum.
Gel bakalım.
Al, al, al.
Aa, köpek burada. Eslem bak, minicik köpeğimiz var. Bakalım Alya, Ali koy bakalım onda. Başka neyimiz var? Aa Eslem.
Ay kafam.
Çok güzel bir kumbaramız var. Hem de Hello Kitty'li.
Ama topa da benziyor.
Bakalım topa da benziyor. Bakalım kumbaramızın şeyi nerede? Bakın buradan para atılıyor.
At at. Evet.
Ama bu kumbara, tamam. Bakayım orada ne var? Aa, Şimşek McQueen arabası.
Hmm, uçuyor. Uçabiliyor. Kanatları var çünkü.
Çok, evet çok güzel.
Bu ne?
Eslem bakayım.
Aa, pembe araba. Bakın bunun ne işe yaradığını söylüyor. Bak bir daha olmadı.
Çok güzel bir araba.
Ama bak kendi kendine gidebiliyor normalde.
Şimdi gel bak burada yapalım.
Öyle, öyle değil. Bekle bu da olmuyor.
Çok güzel. Hadi gel şimdi sırayla Alya. Eslem bak orada ne attı? Aa, burada sürpriz bir yumurtamız var.
Haçlar, haçlar diyoruz bunun.
Haşlanmış gibi. Bakalım burada ne var? Aa, Al Eslem. Uğur böcekli bir arabamız daha var.
Aa bakın mavi kocaman bir dev araba.
Çok güzel. Şimdi onu da koyalım.
Oo, burada daha büyük bir araba.
Ay arabamız var bakalım.
Bakın şu açılıyor. Aa, burada var. Aa.
Bakalım onlara.
Bak.
Aa, el sallıyor. Bak bak. Ay yüz ifadeleri var.
Evet.
Bu neyimizin kumandası?
Aa. E, şu arabasının kumandası.
O zaman bu uzaktan kumandalı arabamız değil mi? Bunu da koyalım.
Bu kırmızı araba.
Evet. Kumandamızı da verelim.
Popit.
Aa, popitimiz.
Aa, burada bir tane daha varmış.
Burada bir tane daha Uğur böcekli arabamız var. Aa, yeşille birlikte.
Aa, taso. Nasıl bu?
Bu, e, bu da bu değişik değişik hayvanlarımız var. Ya Eslem bütün hayvanları oraya bıraktı.
Aa, aslan.
Aslan. <laughs>
Zürafa.
Zürafa.
Geyik gibi.
Hı hı.
Kaplan. Ee, bu da aslanın aynısı ama. Deve.
Deve. Aa Alya. Bakar mısın? Köpek balığı.
Köpek balığı. Burada bir tane, bakın, bakın bu da şey Yunus.
Yunus balığı. Evet. Getir bakalım o hayvanları getir.
Aa, bu da köpek balığı.
Evet, o da köpek balığı. Alya orada çok güzel bir sayı boncuğu var. Ne kadar renkli ve ne kadar güzel.
Bak ayı var, ayı.
Eslem. Aa Eslem. Sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Ayı saldırısına uğradık.
Panda var.
Bakalım oradaki oyuncakları getir bakalım.
Aa, bakın burada top var.
Yeşil topumuz. Eslem bak.
Aa, silah.
Attı.
Po po.
Getir bakalım. Evet.
Neymiş ki?
Oyuncaklarımızı dizelim mi Alya? Böyle arabalarımızı.
Aa, sünger.
Aa, bu bebeklik oyuncağınız. Eslem bak, bu senin de.
Aa.
Boz ayı. Ay, kutup ayısı.
Hayır, bu hayır. <laughs> Çok güzel.
Eslem burada ne var? Alya bakar mısın?
Bir, bir kere oynayacağız.
Gel bakalım buraya Alya.
Ya da ben şunu oynayacağım. Nerede? Neyse sen gizli gizli topumu alıyor bak. <laughs>
Ama ben en çok neyi sevdim biliyor musunuz?
Ben en çok şunu sevdim ha.
Aa! Eslem. Eslem'i korkutuyoruz.
<laughs> Ben de yapacağım. Ben de yapacağım ben de.
Öyle işte. Evet bu. Bak bak. Çok güzel.
Araba.
Evet Alya bakın burada arabalarımız var. Bak bunun içine hayvanlarımızı koysak acaba?
Ama çok sığmaz.
Böyle yavaştan kapatırız.
Doğdum.
Sen ne yaptın?
Ben de.
Ha, sen çok güzelsin. Sen boncukla mı?
Hayvanlar gidiyor.
Aa, ama hayvan bak burada da kaldı. Aç bakalım. Böyle iyice ama bak hayvanlar sonra birbirlerine üzülürler. Şimdi hepsi girsin. Ay çok renkli, çok güzel bir araba. Başka hayvanı. Aa Alya bak burada da var.
Ama birazını şuraya koyalım yoksa sığmaz.
Zürafa.
Yok.
Başka kaldı mı? Yok. Oo, hayvanlarla dolu arabamız, kamyonumuz değil mi Alya?
Kapan. Dıt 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 dıt. Yola çıkalım.
Çok güzel.
Aa, kaza yaptım.
Aa, kaza yaptı. Evet, hayvanlarımızı getirelim bakalım Alya. Hepsi birbirinden renkli hayvanlar. Eslem bizim köpeğimiz nerede ya?
Acaba bunu oynayalım
Eslem. Hau. Bak bak bak.
Bu da dedi köpek.
Alya yalnız bu da.
Ya bunu oynayalım mı?
Tamam. Bak burada ne var?
Bir çalıştırayım mı ya? Nerede? Bu çürüdü kartın.
Onun pili yok büyük ihtimal.
Neyse ben şeye bakayım. Bu çürüdü kartın.
İçinde mi kalsın?
Şimdi yardım. Hayır, şimdi kartın.
İçinde mi kalsın? Tamam.
Bakın ben ne yapıyorum.
Aa, kamyonumuz da çok güzel biliyor musun?
Bakın ben ne yapıyorum. Bunu.
Bakayım. Yap bakalım. Ay bir sürü bak oyuncak. Dur dur yere koy.
Bak ben bir sürü. Tüt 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 yoldan çekileyim. Tüt
Yoldan çekilin, arabamız geliyor.
tüt tüt tüt. Güneşe gidiyoruz. Tüt tüt tüt.
Ne yapıyorsun Eslem?
Acıdı.
Acımadı. Ha, ağlıyor mu?
Ağlıyor. Ağlıyor. <laughs> Biraz.
Bakalım bu çıkmalı mı? Evet, bu çıkmalı oyuncaklarımız. Al bakalım. Ali ama çok güzel bu yeşili Eslem. Eslem.
Çileği de koparttık.
Hangi Uğur Böcekli araba senin olsun? Yeşil mi turuncu mu? Ali sen.
Hadi, hadi yeşile turuncu yarısı. Eslem bir yarısı var mı? Şimdi geliyoruz.
Anne. Bu neyi topla?
Efendim. Ha, toplayalım mı? Tamam.
Bakın ben ne yapacağım. Eslem gir içine de. Hayır hayır yapma. Gir. Gir. Ben şimdi bir şey yapıyorum Eslem. Heh, al. Bakın ne
Eslem'i sürüklüyor ablası. Araba gibi.